Arkadaşlar merhabalar. Bu ikinci videomuzda da yine çoklu karşılaştırma testlerine devam edeceğiz. Daha önceki videoda çoklu karşılaştırma testlerinden bir genel giriş yapıp L S D testini anlatmıştık. Burada da Tukey ve Duncan'la devam edeceğiz. İlk olarak Tukey testini ele alalım. Bu testte de yine L S D'de olduğu gibi tek bir kritik değer hesaplanıyor ve ortalamalar arasındaki fark bu kritik değere göre karşılaştırılıyor. Yani iki ortalama arasındaki fark bu kritik değerden büyükse bu farkın önemli olduğunu söylüyoruz. Değilse önemsiz olduğunu söylüyoruz. Eşitse de önemli, yani eşit ya da büyük olması lazım. Bu en küçük önemli kritik fark. Aynen L S D'de olduğu gibi. Tukey testimiz için şöyle bir formülümüz var. Dikkat edin, burada bir Q değeri var. Hata kareler ortalaması ve N. Q değerini şöyle belirleyeceğiz. Alfa var, P var, F değeri var. Alfa önem seviyemiz. Yani biz ya yüzde beş hataya göre ya da yüzde bire göre yapabiliriz. Eğer yüzde beşe göre yapacaksak Q değerini yüzde beş için hazırlanmış Tukey tablolarına bakarak belirleyeceğiz. Yani alfamız sıfır nokta sıfır beş olacak o zaman. B'miz karşılaştırılacak ortalama sayısı. F'de hatanın serbestlik derecesi. Yani burada hemen kısaca Tukey tablosunu göstereyim. İşte sıfır nokta sıfır beş için alfa eşittir sıfır nokta sıfır beş için hazırlanmış Tukey tablosu. Bizim P'miz yani ortalama sayımız dört ise onu şuradan belirleyeceğiz. İşte dört. Hata kareler ortalamamızı birinci buradaki sütundan belirleyeceğiz. Yani bizimki sekiz olduğu için sekiz alacağız. İkisinin kesiştiği yer, kesiştikleri yer dört nokta elli üç. Bizim bu örnekteki değerimiz bu olacak. Evet. Dolayısıyla Tukey'i hesaplarken dört nokta elli üç alıyoruz Q için. Hata kareler ortalamamız iki buçuktu. Bir önceki örneğimizde hatırlarsanız varyans analizini yapmıştık. Hata kareler ortalamasını iki buçuk bulmuştuk. Tekerrür sayımız üçtü. Yerine koyduk. dört nokta elli üçü belirledik. Kritik değerimiz bu. Evet. F tab-, Tukey tablosunu anlatmıştım. Şimdi çeşitlerimizi, ortalamaları da buydu. Yine bir önceki videodan hatırlarsanız A çeşidin dokuzdu ortalaması, B on üç, C on beş, D on sekizdi. Bunlar arasındaki farkı yine ortalamalar büyükten küçüğe doğru sıralıyoruz.
Kritik değerimiz kaçtı? dört nokta on üç. dört nokta on üçe göz önünde bulundurarak dört nokta on üç göz önünde bulundurarak bakıyoruz. on beş ile on üç arasındaki fark dört nokta on üçten büyük mü? Değil. Dolayısıyla bunu bir çizgiyle birleştiriyoruz. Bakıyoruz on beş ile dokuz arasındaki fark dört nokta on üçten büyük mü? Büyük. Çünkü altı. Dolayısıyla çizgiyi burada bırakıyoruz. Eğer aradaki fark dört nokta on üçten küçük olsaydı çizmeye devam edecektik. Ama küçük olduğu için burada bırakıyoruz. Daha sonra bir alta bundan devam ediyoruz. Bir sonrakinden devam ediyoruz. Çizgi çizmeye başlıyoruz. on üç, dokuz. dört nokta on üçten küçük olduğu için birleştiriyoruz. on üç ile dokuz arasındaki fark dört. Bu fark dört nokta on üçten kritik değerimizden küçük olduğu için devam çizmeye. Buraya geldiğimiz zaman on üç ile sekizi kıyaslıyoruz. Aradaki fark beş. dört nokta on üçten büyük olduğu için, yani önemli olduğu için burada kesiyoruz. Aradaki fark önemli olduğu için burada bırakıyoruz. Daha sonra dokuzdan devam ediyoruz. dokuz ile sekiz arasındaki fark dört nokta on üçten küçük olduğu için çiziyoruz, bırakıyoruz. Aynı çizgiye aynı harfleri, yani buna A, A, buna B, B, buna C, C diyoruz. Daha sonra aşağıya doğru on beş A, on üç A, B, dokuz B, C, sekiz de C oluyor. Ve tablomuz şu şekilde dokuz B C, gerçekten dokuz B C, on üç, on üçe yani B çeşidine A, B dedik. C'ye yani on beş olana A dedik. D çeşidimize sekize de C dedik. Buna bakarak daha önceki L S D testinde söylediğim gibi aynı harfi taşıyan ortalamalar arasındaki fark sıfır nokta sıfır beş hata seviyesinde önemsizdir. Aynı harfi taşıyorsa, yani on üç ile on beşte olduğu gibi ikisi de A'yı taşıdığı için aralarındaki fark önemsiz. A ile yine D çeşidi yani dokuz ile sekiz ikisi de C'yi taşıdığı için aralarındaki fark önemsiz. Ama on üç ile sekize bakarsanız ikisinde ortak harf yok. Dolayısıyla ikisi arasındaki fark önemli. Yine on beş ile sekiz arasındaki fark önemli. on beş ile dokuz arasındaki fark da yine önemli diye yorum yapıyoruz. Evet. Aynı şeyi Q değerini sıfır nokta sıfır bir içinde belirleyebilirsiniz. Yani eğer daha hassas bir karşılaştırma yapmak istiyorsanız sıfır bir alırsınız. Bu kez sıfır beş değil de sıfır bir tablolarına bakacaksınız. Yine dört, yukarıda dördü bulacaksınız. Birinci satırda dördü bulacaksınız. Hata serbestlik derecesi sekiz olduğu için Q tablosunda sekizi bulacaksınız. Onun karşılığı da daha sonra hata kareler ortalaması iki buçuk ve böyle tekerrür sayısı en yerine de üç yazdığınız zaman kritik değerimiz Ne oluyormuş? beş nokta altmış altı oluyormuş. Yani şu Q değeri, tabloda okuduğumuz Q değeri altı nokta iki. Daha sonra hata kareler ortalamasını n'e bölüp karekökünü aldığımızda sıfır nokta doksan bir buluyoruz. Çarpıyoruz. beş nokta altmış altı kritik değerimiz oluyor. Ortalamaları kıyaslarken bu kritik değerle kıyaslıyoruz. Yani ne yapıyoruz? Dikkat edin. Çizgi çizmeye başlıyoruz. beş nokta altmış altı idi kritik değerimiz. Çizgi çizmeye başlıyoruz. Aralarda fark önemsiz. Çünkü bu iki fark var. on beş ile on üç arasındaki fark iki. Bizim kritik değerimiz beş nokta altmış altı olduğu için bundan küçük, çizmeye devam ediyoruz. on beş ile dokuz arasındaki fark altı. Yani kritik değerden büyük, beş nokta altmış altıdan büyük olduğu için burada bırakıyoruz. Daha sonra bir sonraki on üçten çizmeye başlıyoruz. on üç çizmeye başlıyoruz. Aradaki fark on üç ile dokuz arasındaki fark dört. beş nokta altmış altıdan küçük. Devam. Ee, on üç ile sekiz arasındaki fark beş. beş nokta altmış altıdan küçük olduğu için çizmeye devam. İçinde bununla birleştiriyoruz. Aynı çizgilere A A, buna da B B B diyoruz. Sonuçta ne oluyor? on beş A oluyor, on üç A B oluyor, dokuz B oluyor, sekiz de B oluyor. Tablomuza yazıyoruz. Aynı şekilde diyoruz ki tablonun altına aynı harfi taşıyan ortalamalar arasındaki fark sıfır nokta sıfır bir diyoruz bu kez. sıfır nokta sıfır bir çünkü sıfır nokta sıfır bire göre baktık. sıfır nokta sıfır bir hata seviyesinde önemli değildir diyoruz. Araştırma sonuçlarımızı şu şekilde tablo halinde veriyoruz. Son bir kez de Duncan testini anlatacağız. Duncan testinin diğerlerinden farkı, Duncan testinde ortalama sayısına göre birden fazla kritik değer hesaplanıyor. Yani ortalamaları büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda ortalamalar birbirinden uzaklaştıkça farklı bir kritik değer hesaplanıyor. Burada birinci tip ve ikinci tip hataya karşı bir tedbir olarak yapılmış. Çok ayrıntısına girmeden Duncan'ın da normalde şöyle bir formülü var. Burada bir yine Q değeri var. Diğer kısmı denklemin aynı. D I diyoruz. Dikkat edersiniz. D I yani eğer beş tane ortalama karşılaştıracaksak dört tane Duncan değeri hesaplayacağız. altı tane ortalama karşılaştıracaksak beş tane. Yani karşılaştıracağımız ortalamanın bir eksiği kadar Duncan değeri hesaplayacağız. D I denmesinin nedeni bu. Ortalamaları büyükten küçüğe doğru sıralıyoruz şöyle. Büyükten küçüğe doğru şu şekilde sıralıyoruz. Birbirine komşu olan ortalamaları karşılaştırırken, yani on beş ile komşudan kastım ne? Büyükten küçüğe doğru sıraladık. on beş ile on üç komşu. Bununla bunu ya da bununla bunu ya da bununla bunu kıyaslarken D bir diye bir Duncan değeri hesaplıyoruz. D bir diye bir Duncan değeri hesaplıyoruz.
Bir atlayarak, arada bir ortalama boş bırakarak, yani C ile A'yı ya da B ile D'yi kıyaslayacaksak bu kez D iki diye bir Duncan değeri hesaplıyoruz. İki ortalama bırakarak atlayacaksak, yani C ile D'yi hesaplayacaksak D bu kez de D bir, D iki, D üç, D üç diye bir Duncan değeri hesaplıyoruz. Dolayısıyla burada bir, iki, üç, dört ortalamamız varsa üç tane Duncan değeri hesaplıyoruz. Duncan değeri hesaplıyoruz. Bunu biraz sonra bir daha izah edeceğim tekrar. Tekrar biz kritik değerimizin hesaplamasına gelirsek burada aynı şekilde Q Duncan, D, Duncan için hazırlanmış tablolar var. Bu kez Duncan için hazırlanmış tablolara bakacağız şu değeri belirlerken. Alfa aynı şekilde sıfır nokta beş ya da sıfır nokta bir olacak. Ona göre tablo belirleyeceğiz. P I karşılaştırmayı yapacağımız ortalamaların durumuna göre komşu ortalamalarsa P I iki alacağız. Arada bir boşluk olacak şekilde birbirinden uzaksa ortalamalar P I üç alacağız. Daha sonra işte arada K kadar ortalama kalması durumunda ise iki artı K olacak bu. iki artı K olacak. F de yine hatanın serbestlik derecesi. Bunu örnekle çözerken daha iyi anlaşılacağını umuyorum. Sayısal değerlerimizi yerine koyarken daha iyi anlaşılacak. Şimdi aynı daha önce Tukey ve L S D için yaptığımız örnek üzerinden yine yani işte dört tane çeşidimiz A, B, C, D diye dört çeşidimizdeki karşılaştırma üzerinden gidelim yine. Önce D biri hesaplıyoruz. Bununla D bir yani komşu ortalamalar. Şununla şunu, şununla şunu, şununla da şunu kıyaslarken yani C ile B'yi, B ile A'yı, A ile D'yi kıyaslarken kullanacağımız kritik değer hesaplıyoruz. Komşu ortalamalar için Duncan değeri bulurken e, P i'miz, P'miz ne oluyordu? iki oluyordu. P iki oluyor. Hata serbest derecemiz sekiz. Buna göre buna göre biz şöyle Duncan tablosuna geldiğimiz zaman Duncan tablomuz sıfır nokta beş için bakın. Duncan tablomuz yani iki alacağız diyoruz komşu ortalamalar için. P'yi iki alacağız. Evet, yukarıdakine bakacağız şuraya. sıfır nokta beş P'yi iki alacağız. Hata serbestlik derecemiz sekiz olduğu zaman kritik değerimiz ne oluyormuş? üç nokta yirmi altı oluyormuş. Evet, üç nokta yirmi altı oluyormuş. Geliyoruz burada. üç nokta yirmi altıyı üç nokta yirmi altı yazıyoruz. Daha sonra şunu hesapladığımız zaman şurayı sıfır nokta doksan bir çıkıyormuş. Çarptığımız zaman birinci kritik değerimiz iki nokta doksan yedi D bir için. iki nokta doksan yedi buluyoruz. D biri.
Şimdi birbirine komşu olan aşağıdaki ortalamalar arasındaki fark bu kritik değerle hesaplanacak. Birbirine komşu olan neydi? C ile B. Yani büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda birbirine komşu olan C ile B birbirinin komşusu. İkisi arasındaki fark iki. Bunu D bir kritik değeriyle kıyaslıyoruz. Yani iki nokta doksan yediden büyükse fark önemli diyeceğiz. Evet, aynı şekilde B ile A arasındaki farkı kıyaslarken, yani B ile A, nerede ortalamalarımız? Evet. B ile A komşu olduğu için büyükten küçüğe doğru sıraladık. Komşu olduğu için bu ikisi arasındaki fark için de kritik değer. Bu aynı şekilde A ile D arasındaki farkın önemli olup olmadığına karar verirken de kullanacağımız kritik değer bu. iki nokta doksan yedi. Evet, daha sonra bir D iki değer hesaplıyoruz. D iki. D ikide ise bu kez P'mizi P üç oluyor. Hatanın serbestlik derecesi sekiz olduğu için aynı sekiz. Diğer kısımlar aynı. Bunun için biz tablonun değerimize, tablo değerimize baktığımız zaman üç sekize baktığımız zaman üç sekiz, üç nokta otuz dokuz alacağız. üç nokta otuz dokuz alacağız. Kritik değer olarak. Bunu yerine koyup da çarptığımız zaman üç nokta otuz dokuz alıp çarptığımız zaman D ikimiz üç nokta sıfır dokuz çıkıyor. D iki nerede kullanacağız? Burada aralarında bir boşluk olarak atlayarak gittiğimizde, yani C ile A'yı arasındaki farkı kıyaslarken ya da B ile D arasındaki farkı kıyaslarken biz bu kez D ikiyi kullanacağız. C ile A arasındaki fark altı. Bunu kıyaslarken bunu kullanacağız. B ile D arasındaki fark da beş. Bunu kıyaslarken de şu kritik değerimizi kullanacağız. D üç aynı şekilde bir D üç hesaplıyoruz. D üçü de hesaplıyoruz. D üçü hesaplarken de bu kez P i'miz dört oluyor. dört sekize göre Duncan tablosuna bakıyoruz. dört sekize göre dört ve sekize göre Duncan tablosuna bakıyoruz. dört elli üçü buluyoruz. dört sekiz Duncan tablosu dört elli üç. Pardon, bu Tukey tablosuydu. Yanlış baktım, özür dilerim. Bu Tukey tablosu arkadaşlar. Duncan tablomuz şurada. dört elli üç. Duncan yüzde beş için dört ve sekize baktığımız zaman üç kırk yedi. Kritik değerimiz üç kırk yedi olacak. dört, sekiz, üç kırk yedi alıyoruz. Kritik değeri.
Evet, üç nokta kırk yediyi de yerine koyduğumuz zaman şurada üç nokta kırk yedi yazıp şu, evet, hata kareler ortalamamız ve tekerrür sayımıza bölüp şurada elde ettiğimiz değerle çarptığımız zaman da üç nokta on altıyı buluyoruz kritik değer olarak. Burada da üç nokta on altıyı da nerede kullanıyoruz? Aralarında iki ortalama, iki ortalama atlayarak, yani C ile D arasındaki farkı kıyaslar, kıyaslarken, C ile D arasındaki farkı kıyaslarken de bu kritik değerimizi kullanıyoruz. Buna göre buna göre biz on beş ile on üç aynı şekilde ortalamalarımızı büyükten küçüğe doğru sıraladık ve önemli olup olmadıklarına bakacağız. on beşten başlıyoruz. on beş ile on üç arasında fark önemli mi değil mi? Buna bakarken ikisi komşu ortalama olduğu için burada D biri dikkate alacağız. D biri yani iki nokta doksan yediyi dikkate alacağız. iki nokta doksan yediyi. iki nokta doksan yediden küçük olduğu için bu, yani önemsiz olduğu için çizmeye devam ediyoruz. Şimdi burada on beş ile dokuzu kıyaslarken arada bir ortalama boşluk var. Burada iki nokta doksan yedi değil de D ikiyi kullanacağız. Yani on beş ile dokuz arasındaki fark önemli mi değil mi diye bakarken D ikiyi dikkate alacağız. üç sıfır dokuzu dikkate alacağız yani. D iki üç sıfır dokuz. üç sıfır dokuzdan büyük burası zaten. beş altı olduğu için burada kesiyoruz. Aynen diğerlerinde yaptığımız gibi burada kesiyoruz. Daha sonra on üçten devam edeceğiz. on üç ile dokuz arasında fark var mı yok mu diye bakacağız. on üç ile dokuz arasına da bakarken yine bu ikisi komşu olduğu için D biri düşün, göz önünde bulunduracağız. D bir yani iki nokta doksan yediyi göz önünde bulunduracağız. İkisi arasındaki fark e, dört. iki nokta doksan yediden büyük olduğu için ortak çizgi değil de bir atlıyoruz, buraya geçiyoruz. Bununla bunu kıyaslarken bununla bunu kıyaslarken ikisi komşu olduğu için yine iki nokta doksan yediyi dikkate alacağım. İkisi komşu olduğu için iki nokta doksan yedi dikkate alacağım. iki nokta doksan yediden küçük olduğu için ikisini birleştiriyorum. Daha sonra aynı çizgilere A, buradan ikisi de aynı çizgi B diyorum ve daha önce anlattığım şekilde şu şekilde tablolaştırıyoruz. Tablolaştırıyoruz. Tabii Duncan'da aynı şekilde burada anlatmadık ama yüzde bire göre yapacaksak da ne yapacağız? Şu tablomuzu, şu tablomuzu yüzde beş değil de o tablo değerim, Q değerlerimizi belirlerken yüzde beş değil de ne yapacağız? yüz Duncan için hazırlanmış hazırlanmış yüzde bir için hazırlanmış tablolara bakıp da eğer okumaları buradan yaparsak, formülde yerine koyarsak Karşılaştırmamızı yüzde bir hataya göre yapmış olacağız. Burada konuşurken yüzde beş hataya göre. Yani biz ortalamalar arasında şöyle bir durum bulduk. Yani on beş, on üç ile on beş arasında fark yok. Buna karşılık on beş ile sekiz arasında fark önemli. Bunları söylerken yüzde beşlik hata yapma ihtimalimiz var. yüzde beşte yanılma ihtimalimiz olduğunu söylüyoruz. yüzde bire göre yapmış olsaydık bulduğumuz şeyde yanılma ihtimalimiz yüzde bir olacaktı. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Şimdilik herkese iyi günler diliyorum.